Jack Analiz'den herkese selamlar dostlarım. Ben Jack. Bugün sizlerle beraber dört beş Mart iddaa tahminimizle karşınızdayım arkadaşlar. Salı ve çarşamba günü ortak bir video çekiyorum. Şampiyonlar Ligi bültenimiz var. Bültenimiz güzel aslında. Ama ben bahis alırken, yani bahis analizi yaparken cidden çok zorlandım. Maçlar ciddi anlamda zor. Ee, yine ideal tercihler çıkartmaya çalıştım. Mantıklı tercihlere yöneldiğimi düşünüyorum. Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Paylaşmadan önce arkadaşlar hemen bir videoya like atıp hemen bir abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ondan sonra açıklama kısmında bir link bulacaksınız. Orası benim kendi şahsi Telegram kanalımın linkidir arkadaşlar. Oradan gelip aramıza katılabilirsiniz. Pazar günü estik estik gürledik. Yani pazar günü grupta olan arkadaşlar ciddi manada e, ceplerine ciddi paralar koydu. Yüksek mislisinden ideal kuponuna, ideal kuponundan alternatifine, oyuncu kombininden korner kuponuna kadar bütün kuponlarımızı yeşilledik. Gerçekten muazzam bir pazardı. O yüzden böyle maçların, yani maç önlerini, kuponlarını, e, canlılarını Telegram kanalından yapıyorum arkadaşlar. Oradan gelip aramıza katılabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Linke tıkladığınızda hakikaten göreceksiniz. Gelip aramıza kaz- kazanmaya başlayabilir. Yani hiç yoksa canlı oynamıyorsan bile bir kupon mantığı, hani şey olur, bir fikir olur senin için. Yani tavsiye ederim gelmenizi. Gelip gelmemek tabii yine size bağlı ama hani ben e, sizi davet edeyim. Artık gerisi sizde arkadaşlar. Güzel bültenimiz var. Toplam sekiz tane mücadele seçtim. Videoya hemen hızlıca başlayacağım. iki günlük bir video olduğu için çok uzatmak istemiyorum açıkçası. İlk maçım Kulüp Brugge Aston Villa mücadelesi arkadaşlar. Şimdi Kulüp Brugge bu seviyeye gerçekten ciddi manada hak ederek geldi. Atalanta'yı rezil ederek elediler. E, çünkü Atalanta'da şöyle bir sıkıntı oldu. Atalanta Kulüp Brugge'yi çok hafife aldı. Yani çoğu kamuoyunun, işte e, spor yorumcularının, işte bahis sayfalarının burada Atalanta'ya öyle bir şişirdiler ki Atalanta'yı, ki bak ben de dahil. Yani ben Atalanta'nın ikinci maçta özellikle kazanmasını bekliyordum. Ama Kulüp Brugge çok sinsi bir takım arkadaşlar. Kendi liginde de Şampiyonlar Ligi'nde de oynadığı diğer takımlara karşı çok ciddi anlamda salaklanıyorken rakip pozisyon üretebiliyor ve bu pozisyonları bitirme konusunda X G'leri çok yüksek. Ondan kaynaklı Kulüp Brugge'ü karşıya almak çok mantıklı bir şey değil iddaa tahminleri bulunurken. Şimdi Aston Villa son dönemde iyi. Formunu yükseltmeye başladı. Yani son o ölü toprağın üstünden attıktan sonra daha efektif oynuyor, daha e, özverili oynuyor. Bu iyi bir şey. Şimdi ben Kulüp Brugge'ün burada evinde maçı kazanabilme ihtimalini düşünüyorum. Hani düşünmüyor değilim. Eğer yüksek oranlı bir sistem kuponu yapıyorsanız da Kulüp Brugge kazanırı yani ben değerlendirirdim şahsen. Ki değerlendireceğim de muhtemelen, öyle bir kupon çıkartmayı düşünüyorum. İşte böyle bir otuz kırk oranlı kupona Kulüp Brugge kazanırı koyabilirim. Çünkü buradan iki bir gibi bir skor Kulüp Brugge tarafına çıkabilir arkadaşlar. Ama e, Aston Villa'da dediğim gibi toparlanma sürecinde olduğu için Aston Villa'ya da çok güvenemiyorum açıkçası. Aston Villa kalkıp burada üç de atabilir. dört de atabilir. O tamamen Aston Villa'nın birazcık keyfine bağlı bir durum. Yani birazcık maç seçme olayı var Aston Villa tarafında.
Ben burada çok ideal bir tercihe yöneleceğim. Ben zaten Aston Villa'dan gol bekliyorum. Hani Aston Villa tarafında gol tarafı olarak zaten beklediğim bir kısım. Yani Aston Villa'dan iki gol de bekleyebilirsin. Bu yani kimseyi şaşırtmaz. Ama ben burada Kulüp Brugge'dan da gol bekliyorum. Yani Kulüp Brugge'un evinde gol atmasını bekliyorum. Ki özellikle ilk golü atarsa e, karşılıklı gelecek goller daha garanti olacaktır benim için. İlk golü Kulüp Brugge'un atması çok daha önemli. Eğer Aston Villa atarsa Aston Villa maç kitleyebilen bir takım arkadaşlar. Savunma anlamında iyi işler çıkartıyorlar. Maçı kitlerse Kulüp Brugge o boşlukları vermezse değerlendiremez, gol atamayabilir. O yüzden ilk tercihim Kulüp Brugge'un erkenden bir gol atması. Ben bu maç için karşılıklı gelecek golleri bekliyorum. bir elli sekiz oranı var. Çok güzel oran açmışlar. E, muhtemelen bu yarına kadar düşer. Yarın akşama kadar muhtemelen böyle bir kırk dört bir kırk dokuz e, seviyelerinin düşmesini bekliyorum ben. Benim burada gelecek ideal tercihim karşılıklı gelecek gollerdir arkadaşlar. Yüksek oran sistem kuponlarına bir de şunu yapabilirsiniz. İlk yarıdan karşılıklı gol bekleyebiliriz. E, tempolu bir maç bekliyorum. Tempolu bir mücadele bekliyorum. İki takımın da kazanmak isteyeceği bir maç. Aston Villa deplasmanda olduğu için burada ne kopartabiliyorsam kar gözüyle bakacak. Kulüp Brugge kendi evinde oynadığı için ikinci maçı düşünerek bu maçta ne yapabiliyorsam yapayım gözüyle bakacağı için hızlı bir mücadele bekliyorum. İlk yarıdan bir karşılıklı gelecek goller benim yüksek oranın tercihimdir. Yüksek oran sistem kuponları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum şimdiden. Diğer mücadelem Dortmund'la Lille mücadelesi. Şimdi Dortmund'un sağı solu belli olmuyor. Yani bu maçın zorluğu şu aslında. Dortmund'un canının isteyip istememesi. Şimdi Dortmund iyi bir takım. E, takımsal anlamda da iyi, taktiksel anlamda da iyi. Gerçekten form durumu da bazen iyi bazen kötü olsa da oyun olarak oynayabiliyorlar. Yani bir tane maçları var. E, tam hatırlamıyorum şu an. Ya Pauli maçı ya Union Berlin maçı. Abi alttan net pozisyonları yani atmamak için direndiler böyle. Ve maçı kaybettiler. İşte o birazcık Dortmund'un maç oynayıp isteyip e, o galibiyeti isteyip istememesine bağlı açıkçası. Lille tarafı tamamen standart bir Fransız takımı. E, topa hakim olmayı seviyorlar. Topu ayaktan tutmayı seviyorlar. Ama e, topu kaptırdıktan sonra o geriye dönüşler çok iyi olmuyor. Yani topu kaptırdıktan sonra geçiş oyunu dediğimiz, yani futbol tabiriyle geçiş oyundan bahsediyorum. Geçiş oyunda ve top rakipteyken olan oyun kısmında e, çok iyi işler çıkartamayan bir Lille var karşımızda. Şimdi burada Lille gol bulabilir. Ben Lille'i çünkü Lille gerçekten güzel kontra atan bir takım. Zaten Fransız takımlarının en büyük özelliği arkada verilecek boşluklara atılacak kontralardır, uzun toplardır. İşte bunu Marsilya'da da görebiliriz, Lyon'da da görebiliriz. Lille buna en büyük örnek, Brest buna en büyük örnek. Yani Fransız oyun kültürünün uzun top ve kanat oyunuyla beraber arkaya atılacak toplara gol pozisyonu yaratıyor diğer takımlara karşı. Ben burada Lille tarafından gol bekliyorum, beklemiyorum değil ama benim önceliğim arkadaşlar burada Dortmund'un atacağı goller. Çünkü evinde başka oynayan bir Dortmund var ki evinde kazanmak isteyecektir. Ne olursa olsun. Yani bu hafta Bochum'dan dört yemiş olsan Burası Şampiyonlar Ligi. Yani burada alacağım bir galibiyet çok farklı şeylere gider. Atacağım bir gol çok farklı yerlere gider. Yiyeceğim bir gol çok farklı yerlere götürür seni. Ondan kaynaklı burası biraz daha ciddi bir platform olduğu için burada ben Dortmund tarafındayım. Birazcık daha kaliteye yöneldim. Yani isteyen karşılıklı gol vara da gidebilir. Yani yüksek oran istiyorsa iki buçuk üstte karşılıklı gol var yapabilir. Benim skor beklentim bu arada üç bir Dortmund galibiyeti. Ona göre bir bahis alabilirsiniz. Ama ben burada ilerler arkadaşlar Dortmund'un kendi evinde iki gol atmasını bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk üst benim bu maç için ideal tercihimdir. Ana kombinlerde kullanılabilir. Ben burada Dortmund'un dediğim gibi üç bir gibi bir skorla kazanmasını bekliyorum. İkinci maça kafasının daha rahat gidebilmesi için. Değerlenecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Bir sonraki mücadelem P S V ile Arsenal mücadelesi. Yani şu maçı, yani şu videoyu muhtemelen siz on dakika falan gibi izleyeceksiniz. Ben yani yaklaşık bir buçuk saattir şu maçı düşünüyorum. Yani oynamaya çalışıyorum kafamda, yok yani. Şöyle bir sıkıntı var. Burada P S V'nin göstereceği performans çok önemli arkadaşlar. Eğer P S V buraya kazanmak için çıkacaksa veya çıkıyorsa hani bu maç çok farklı yerlere gider. Ama P S V ben buradan hani gol yemeyeyim, deplasmanda ben bir şekilde çözerim kafasına girerse ha, maç başladığı gibi biter. sıfır sıfıra çok gebe bir maç. Ben bu maç için ideal bir tercih çıkartamadım açıkçası. Yani benim bir idealim yani şu olur diyemiyorum. Çünkü Arsenal'da sakat çok fazla. Yani forvet hattı neredeyse yok. E, P S V tarafı son dönemde formsuz. Elimizi atsak kuruyabilir. E, bir de üstelik Arsenal yani, e, maç kitleyebilen bir takım. Gerçekten maç kitleme konusunda iyi olan bir takım. Maç kitledikleri zaman ciddi manada, e, oyunu sıfır sıfıra yığıyorlar. O yüzden ben burada benim skoru beklentim bir bir. Hani ben bir bire çok daha yakınım. Ama olur da iki sıfırı da var bu mücadelenin. Şimdi bir bir beklediğimden kaynaklı deplasman bir buçuk üste gitmiyorum. Üste hiç gitmiyorum zaten. Üste olacağını hiç düşünmüyorum ben mücadelenin. E, karşılıklı gole de gitmiyorum. Çünkü iki sıfırı da var malum. Ondan kaynaklı arkadaşlar ben birazcık yüksek orana gittim burada. Birazcık risk aldım. Ama oran riski karşılıyor mu? Bence karşılıyor. Toplam gol aralığı iki üç yaparsanız bir yetmiş dört oranı var arkadaşlar. Yasal sitelerde. Bunu iddaa nokta com'dan oynarsanız bunun nereden baksan oranı bir seksen beşe yakındır muhtemelen. Yüksek oran, güzel oran, hani ana kombineye eklemeyin. Ama aklınızın bir kenarında bulunsun. Yani maçın canlısını da girecekseniz bu şekilde girebilirsiniz. Ben bu maçtan dediğim gibi ya bir bir ya iki sıfır, bir bire çok daha yakınım. Skor bekliyorum. iki buçuk üstü olmasını beklemiyorum açıkçası. iki üç gol tercihi benim için ana tercihtir, ideal tercihtir. bir yetmiş dört oranı var arkadaşlar. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.
Evet, Salı gününün son mücadelesi, baba mücadelesi. Real Madrid ile Atletico Madrid mücadelesi arkadaşlar. Şimdi Real Madrid hafta sonu Betis karşısında hiç top oynamadı. Yani puan, hem puan kaybetti hem Barcelona'yı lider yaptı. Arada üç puan fark oluştu ve ciddi manada hiç top oynamadı. Yani ne Mbappe ne Vinicius işte ne başka bir, yani top oynamak istemedi açıkçası. Çok belliydi o oynamak istemediği. Ya aklı bu maçtaydı ama sen büyük bir kulüpsün. Yani gerçekten en büyük kulüplerin kulübüsün. Böyle maç seçmesi bence yanlış. Yani bence seçilen bir maç var burada. E, takım Betis Kalesi'ne belki iki kere falan gitmiştir. Şimdi bu maçı izleyin. Hani Atletico Kalesi'nde muhtemelen kamp kuracaklar. Madrid tarafında da böyle bir saçmalık oluyor maalesef ki. Benim burada ideal bir tek bir tercihim var. Yani bu maçta her şey gebe. Dediğim gibi Atletico da burada diş gösterebilir, diş geçirebilir rakibine. Ama ben Real Madrid tarafındayım açıkçası. Son maçta da oynamadıklarından kaynaklı bu maça daha fazla asılacaklarını düşünüyorum ben şahsen. Benim burada tek ideal tercihim diğer sekmesinde bulan ev sahibi yarı kazanır seçeneği arkadaşlar. bir otuz dört, bir otuz beş, iddaa nokta com'da bir kırk dört oranı var arkadaşlar bu bahisin. Ev sahibinin ben burada bir yarı kazanmasını bekliyorum. Yüksek oranı şu şekilde yapabilirsiniz. Atletico zaten gol bulabilir. Son dönemde çok formdalar. E, Real kazanmak isteyecektir evinde. Çünkü çift ayaklı bu maçlar. Evinde bir şeyler yapamıyorsan deplasmanı zaten yapamazsın muhtemelen. Ki sen City'yi deplasmana yenmiş bir takımsın. Burada Atletico'nun da gol atacağını düşünürsek iki buçuk üstüne bir Real Madrid galibiyeti alırsanız iki elli altı orandan da yüksek oranlı tercihimdir. Yüksek oran sistem kuponlarını da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, hemen beş Mart'a geçiyorum. Çarşamba günü. Yine çok güzel mücadelelerimiz var. Yine zor karşılaşmalara baktığımız zaman aslında yani Bayern Münih Leverkusen yani kağıt üstünde çok güzel maçlar gibi duruyorlar ama ciddi manada analiz etmek ve okumak, e, birazcık zor maçları, zor maçlar. Yine dediğim gibi çok ideallere gitmeye çalıştım. Umarım, e, bugün de fulleriz ki önceki videomuz on üçte on on'la bitti. Yani üç tane fremiz var. Onlar da çok saçma yerlerden gitti gerçekten. Çarşamba gününün ilk mücadelesi arkadaşlar Feyenoord ile Inter mücadelesi. Şimdi Feyenoord, e, Van Persie geldi Feyenoord'un başına biliyorsunuz. Son maçında ilk sıfır sıfır kaldı. E, hiç oynamadı. O da oynamadı. Yani aklı bu maçta olabilir ki Feyenoord haklı. Yani Inter'le oynayacaksın. Kendi evinde oynayacaksın. Birazcık böyle, e, ne kopartabilirim'e dönmen lazım. Elenmek istemiyorsan eğer. Şimdi Inter tarafı da kaliteli bir ekip. Yani Inter'i çok karşıma almak istemem açıkçası. Ben burada Feyenoord savunmayı iyi yapabilse de, çünkü Feyenoord Milan'ı falan da durdurdu burada evinde. Yani ciddi manada iyi savunma yapabilen bir takım Feyenoord.
Ama ben Inter'in hücum gücüne bir tık daha güveniyorum. Evet, Inter az gol yiyen bir takım zaten. Feyenoord tarafından gol zor bekliyorum. Yani e, böyle yetmiş beşinci sekseninci dakikada artık yorgunluklar belli olmaya başladığı dakikalarda bir gol belki atabilir Feyenoord. Yani benim beklentim bu şekilde. Inter tarafından arkadaşlar ben iki gol bekliyorum. Burada deplasmana da olsa deplasmanda maçı çözüp evine daha rahat gidip evine daha rahat bir maç oynamak isteyecektir muhtemelen. Çünkü aynı hatayı Milan yaptı. E, sonuçlarını görüyoruz. Milan şu an burada yok. Feyenoord burada. Ondan kaynaklı arkadaşlar deplasman bir buçuk üst benim ideal tercihimdir. bir kırk beş gibi çok sade bir oranı var zaten. İdeal kombinlerde, ana kombinlerde kullanılabilir. Tavsiye ederim arkadaşlar size. Skor beklentimde burada iki sıfır Inter galibiyeti zaten. Bayern Münih ile Leverkusen mücadelesi. Şimdi son maçları muazzam pozisyonlu geçti. Özellikle Leverkusen tarafından Leverkusen direkleri dövmekten kaleye gidemedi. Ee, Bayern Münih zaten evinde gol yemeye müsait bir takım yani. Evinde gol yiyen bir takım Bayern Münih. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde daha farklı oynuyorlar ama yani e, pozisyon vermekte gelince de olay bir çok rahat pozisyon veriyorlar rakibe ki eğer bu pozisyonları Leverkusen'e verirsen Leverkusen seni burada üzer. Ondan kaynaklı ben burada iki takımın da agresif bir futbol oynamasını bekliyorum. Son maçları sıfır sıfır bitmiş olabilir. Ama benim bu maçtan beklentim iki iki, üç bir ayarında üç buçuk üstüne gidebilecek bir mücadele benim gözümde. Gol erken gelirse ilk yarıdan bir buçuk üstü de var bu mücadelenin bence. Benim burada ideal tercihim arkadaşlar iki buçuk üsttür. Ben burada iki takımın da birbirine gol atıp yemesini bekliyorum. Ve bir takımın bir anda sivrilip o üçüncü gol atmasını bekliyorum. iki buçuk üst tercihim ideal tercihimdir. Ana kombinlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek orandan da combo tercih yapabilirsiniz. iki buçuk üstüne var. Ee, güzel oranı vardır. bir doksan beş oranlar yakın oranı vardı. Onu da dediğim gibi yüksek oran sistem kuponu yapıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Evet, bir diğer mücadelem Benfica ile Barcelona mücadelesi. Şampiyonlar Ligi'nde bir kez daha karşı karşıya geliyorlar. Son maçları beş dört Barcelona galibiyetiyle bitti. İki takım da muazzam form grafiği var. İki takım da çok formda. Ee, ciddi manada ikisi de e, bu maçın hakkını verebilecek takımlar. Benfica şimdi kendi evinde olmasından kaynaklı geriye yaslanmayacaktır muhtemelen. Benfica da burada oynamak isteyecektir. Çünkü dediğim gibi çift ayaklı mücadelelerde evinde oynadığın maçta ne koparabiliyorsan kârdır. Burada atacağın tek gol bile sana belki tur kazandıracak ikinci maçta. Ha, bunun geçmiş dönemde çok fazla örnekleri var. Bu sezon çok fazla örnekleri var. O yüzden Benfica'nın ben burada geriye yaslanmasını beklemiyorum ki Benfica'nın zaten oyun anlayışı, karakter yapısı geriye yaslanan bir oyun tarzı değil arkadaşlar. Benfica rakip ondan güçlü olsa da çıkıp kontra arayan, işte boşluk bulmaya çalışan, topa hakim olup pozisyon vermemeye çalışan bir takım. Ya ben, Barcelona tarafı zaten muazzam. Rafinha, Yamal, Lewandowski üçlüsü e, tıkır tıkır işleyen bir makine gibi. Ben burada bir tık böyle kaliteden yana oldum. Hani burada Benfica da tabii ki gol bulabilir. Benfica üç ikide kazanabilir bu maçı.
Bence taraf bahsi oynamak için birazcık zor bir karşılaşma. Ondan kaynaklı yine gollere yöneldim ben. Ben burada arkadaşlar Barcelona'nın atacağı iki golü değerlendiriyorum. bir otuz sekiz gibi çok tatlı bir oran açmışlar. İdeal tercihtir. Ana kombinede kullanabilirsiniz. Günün kalesidir bence. Barcelona buradan eli boş dönmez. En az iki golü benim için ideal tercihtir. Değerlenecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, son mücadeleme geldim. Paris Saint Germain'le Liverpool mücadelesi. Yine form grafiği iki takımın da üst düzey, özellikle P S G'de Dembele'nin performansı yani uzun süredir sırtlıyor takımı ki ben Dembele otuzuna geldiği zaman muhtemelen futbolu bırakır diye düşünüyordum. Adam küllerinden oldu resmen bu sezon özellikle. E diğer tarafta Liverpool'da Salah gibi bir gerçek var. İşte Diaz gibi bir gerçek var. Yani iki tarafında gerçekten güçlü yönleri, güçlü silahları var. Şimdi bu silahların ben e, maçı sıfır sıfıra götürtmemesini bekliyorum ki ben bu maçın sıfır sıfır biteceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani bu maçta en kötü, bakın en kötü iki buçuk üst biter bu mücadele. Ki erken golle üç buçuk üstte dört buçuk üstte çok rahat gidebilecek bir karşılaşma bence. Çünkü iki takım da galibiyet isteyen takımlar, iki takım da ciddi anlamda galibiyet kovalayan takım. Burada benim ideal tercihim dediğim gibi yani benim en düşük beklentim iki buçuk üst. İki takım da birbirini yenebilir. Hani kim kimi yener bilmiyorum. Veya iki buçuk üstte kim taşır? Yani burada Liverpool tarafına da üç sıfır döner maç. P S G tarafına da üç sıfır döner. Ortaya üç üç de gelir. Yani iki iki de gelir. iki bir de gelir. Ciddi manada gol beklediğim mücadelelerden bir tanesi bu. Ben bu maç için tek bir ideal tercih aldım arkadaşlar. Ev, toplam gol iki buçuk üst. Ortaya üç tane gol aldım. Bekleyeceğim, izleyeceğim. En keyifli maçlardan bir tanesi olacak muhtemelen. Burada oyuncu bahsi olarak da Dembele'nin şutunu değerlendirebilirsiniz. Salah'ın gol atar ya da asist yaparını değerlendirebilirsiniz. Dembele, şey Barcola'nın şutunu değerlendirebilirsiniz. Diaz'ın şutunu değerlendirebilirsiniz. Bakın bunlara da güzel oranlar açıyor. Bunları da güzel tekli tekli ufak miktarlarla deneyebilirsiniz. Gerçekten kazanç sağlayacağınızı düşünüyorum. İdeal tercihim iki buçuk üsttür. Ortaya üç gol beklentim var. Dediğim gibi üç buçuk üstte iki sıfır bir oranından deneyebilirsiniz. Yüksek oran sistem kuponlarını da atmanızı tavsiye ederim. Skor beklentim açıkçası bu maç için üç iki Liverpool tarafında. Yarın, e, şey, çarşamba günü izleyip göreceğiz bakalım. Evet, dört ve beş Mart iddaa tahmini bu şekilde arkadaşlar. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdiden değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Telegram kanalımız dediğim gibi ücretsizdir. Açıklama kısmındaki linkten gelip bize ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şanslar. Kendinize